Merhabalar, bu videoda yabancıların deli gibi aldığı 14 tane hisse senedinden bahsedeceğim. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil, sadece ve sadece borsayı daha iyi anlayabilmeniz için yabancılar ne tür şirketlere yöneliyor, neye bakıyorlar, neyi inceliyorlar, bunların üzerine bir detaylı video hazırladım. Videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız. İlk hisse senedi Akbank. Akbank'ı yabancılar çok uzun süredir almaya devam ediyor ama tabii ki şu an için gelen yabancılar 2013 yılından bugüne kadar çıkan yabancıların getirdiği, yani çıkardığı rakamlar yanında dolar bazına baktığınızda %1'ine bile denk gelmiyor. Aslında borsada yabancıların gelişine dayalı çok ciddi bir hikaye ileriki dönemlerde olabilir. Çünkü ciddi şekilde hani yurt dışından da Türkiye'nin ekonomi politikalarının doğru ilerlediği, doğru yolda olduğu, CDS primlerinin düştüğü vesaire bunun gibi birçok etkeni de içine alan raporlar yayınlanıyor ve Türkiye bir fırsat ülkesi olarak da dışarıda dillendirilmeye, seslendirilmeye başlandı. Bunların hepsini düşündüğünüzde tabii ki borsa için olumlu gelişmeler ve bundan dolayı da yabancıların daha sonraki dönemlerde, yani orta vade dediğimiz en uzun orta vade, yani kısa vade ve orta vadede yabancıların Borsa İstanbul'a geleceğini söyleyebiliriz ama bu yabancıları ikiye ayırmak lazım. Gerçekten gelip uzun bir süre kalacak yabancılar mı, yoksa vurkaç taktiğiyle gelip işte hani dolar bazında çok ucuz olan borsamızdan değerli şirketleri alıp o şirketleri rally yaptırıp daha sonra da istedikleri fiyattan satıp geri ülkelerine dönmek mi? Çünkü böyle bir şey olduğu zaman borsada mutlaka keriz silkelemesi lafını duymuşsunuzdur. Ve biz Türk insanı olarak her zaman yükselen bir şeyleri almayı severiz. Düşen bir şeyleri değil. Bunun sonucunda da bir işte keriz silkelenmesi ortaya çıkar. Siz yüksekten alırsınız. Sonra kar satışları olur. O hisse çakılır, bayağı bir yere düşer ve düştükten sonra da tabii ki sizin zararınız söz konusu olur. Birinci hisse senedi Akbank'tı, ikincisi Yapı Kredi. Yapı Kredi'ye almaya uzun bir süredir devam ediyorlar. Üçüncü hissemiz banka hissesi anlamında İş Bankası'nı söyleyebiliriz. İş Bankası C. İş Bankası C içinde aracı kurumlar olsun, uluslararası kurumlar olsun fiyat seviyelerini yaklaşık 2-3 haftadır yükseltmeye başladılar. Dördüncü hissemiz tabii ki Tüpraş. Tüpraş borsanın işte en hacimli, en önemli, en güçlü 3-4 şirketinden birisi. BİM'i sayarsınız, Garanti'yi sayarsınız ve Tüpraş'ı sayarsınız. Tüpraş tarafı Petkim var. Petkim belki de işte 5. olarak Petkim sayabiliriz. Petkim belki birçok yatırımcı tarafından sevilmeyen, ve çok yavaş giden bir hisse senedi. Bunun da söylemek lazım. Ama petrol tarafında, yani petrol rafineri tarafında tüpraş ve Petkim'e karşı bir ilginin olduğunu söylemekte fayda var. Daha sonra 6. hissemizin Ereğli olduğunu söyleyelim demir çelik tarafında. Ereğli'de gerçekten birçok yatırımcısını deyim yerindeyse kanser eden, çok yavaş giden ve bir türlü o beklenen seviyelere gelemeyen bir şirket Ereğli. Ereğli'de yabancıların ilgisi kapsamında olduğunu söyleyelim. Yedincisi Turkcell. Turkcell ciddi anlamda abone sayısını da arttırdığı ve abone fiyatını da aşırı derecede arttırdığı için ciddi şekilde Turkcell tarafına da bir yabancı tarafından bir istek, bir giriş var. Daha sonra 8. olarak Aselsan'ı sayabiliriz ki Aselsan'a ben Türkiye'nin Nvidia'sı gözüyle bakıyorum ve önümüzdeki 5-6 sene içerisinde Aselsan'ın borsada çok farklı bir hikaye yazabileceği noktasındayım. Daha sonra 9. hissemize gelelim. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Emlak Konut tarafında da bir yabancı tarafından bir istek var. Bu şirkette çok yavaş gidiyor. Bekleneni bir türlü hisse fiyatı anlamında veremeyen bir şirket. 10.sü TAV Havalimanı taşıması. TAV'ın da gerçekten önemli projeleri var. Bunun dışında da tabii ki yaz sezonunun başlaması TAV'ı biraz daha öne çıkartıyor turizm döneminden dolayı. Daha sonra Pegasus'u sayabiliriz. Aynı şekilde havayolu taşımacılığında yavaş yavaş artık yaz dönemi geldiği için havayolu taşımacılığının hareketleneceğine dair bir düşünceleri olsa gerek. Yani biraz sanki şuna bakıyorlar gibi geliyor bana. Şimdi mesela bankalar tarafı hani nakit olayı daha fazla ya da işte güçlü, yani nakit tarafı güçlü, işte bilançoları güçlü. Petrol tarafına baktığınızda hani petrolle dayalı işte tüpraş falan, yani tüpraş çok farklı bir nokta. İşte Petkim de misal atılımları olan bir şirket ama enflasyon muhasebesinden dolayı da bu sene zarar bildiren bir şirket 2023 için. Ya şimdi böyle de bir durum var. Onun dışında misal demir çelik tarafında bir şeyler güzel gitmiyor, hoş gitmiyor ama mesela demir çelik tarafından da almışlar. İletişim tarafında da tabii iletişim tarafında çok sağlıklı olduğunu söylemek mümkün değil. Kendi tarifelerinizden yola çıkın, 2'ye 3'e katlamış bir durum söz konusu.
Ama hani nedir? TAV ve Pegasus hani yaz dönemini düşünerek adım attıklarını düşünüyorum. Onun dışında da BİM, Ülker, Coca-Cola var gıda tarafında. Yani 12. şirket BİM, 13. şirket Ülker, 14. ise Coca-Cola. Bunların da çok büyük ihtimal hani tabii finansal tabloları da çok iyi geldi 2023 yılında. Bunlara da büyük ihtimal şu gözle bakıyor olabilirler diye tahmin ediyorum sadece. Enflasyon olan bir ülkeyiz. Bu enflasyonun da devam edeceğini bizim başımızdaki ekonomi yönetimi de söylüyor. Yani Temmuz'dan sonra düşecek dedikleri, baz etkisiyle düşecek dedikleri enflasyonu yıl sonunda %38 tahmin ediyor. Yani bugünkü fahiş fiyatların üzerine ya da şöyle yapalım, 1 Ocak'taki o fahiş fiyatların üzerine %38 daha bir zam gelecek. Yani günün sonunda baktığınızda yani bu değişik bir şey. Biz enflasyonun düşeceğini konuşuyoruz ama enflasyon nasıl diyelim? Ya bir kere tamam, enflasyonun tanımına uyuyor bu. Hani baz etkisiyle evet düşecek ama şimdi biz şöyle bir o şey var. Cevdet Akçay'ın dediği gibi şöyle bir link kopukluğu var. Şimdi TÜİK denen bir kuruluş var. TÜİK'in enflasyonu var. Bir de bizim markete girdiğimizde, lokantalara girdiğimizde hissettiğimiz bir enflasyon var. Bu ikisi arasında en az iki kat fark var. Yani TÜİK %40 diyorsa siz onu %80'den aşağı hesaplamayın. İşte %50 diyorsa %100'den aşağı hesaplamayın. Belki daha fazla olabilir. Ben çok iyimser olmuş da olabilirim şu an. Şimdi ve bunların üstüne o %80 hissettiğimizin üstüne, o da parantez içinde devlet verisiyle bir %38 daha geliyor. Ama siz bunun bu %80'in üstüne bir %80 daha koyun. Çünkü TÜİK'in dediği, devletin dediği enflasyonun en az iki katını bize piyasa hissettiriyor zaten. Yani onun için bunu yabancı biliyor. Bunu yabancı biliyor. Şimdi bu yabancı, yani parası olan adam her şeyi biliyordur. Ya da her şeye sahiptir. Bilgiyi alıyordur. Çünkü adam gelecek milyon dolarları yatıracak ve oradan kazanıp çıkacak. Bunun derdindedir. Şimdi ya da niye gelmiyor yabancı? Niye bu gümbür gümbür bahsettiğimiz yabancı bugün niye gelmiyor? Ve bence swap'ı bekliyorlar. İkincisi dolar kurunun belli bir noktaya gelmesini bekliyorlar. Ya bakıldığında seçimden sonra belki dolar için olumlu senaryolar var. Merkez Bankası piyasadan dolar topladı vesaire vesaire. Hani 25-26 olacağını bile söyleyenler vardı hani Merkez Bankası eğer toplayıcı olmasaydı. Şimdi bu duruma baktığınız zaman yabancı niye gelmiyor diye de bunu açıklamaları lazım. Yani bizim tahmin ettiğimiz, işte benim gibi insanların tahmin ettiği ya da herkesin tahmin ettiği bu gelen yabancılar büyük ihtimal mezarcı dediğimiz öldürücü vuruşu yapmaya gelecekler. Yani çok ucuza gelip bir rally başlatıp o rally'nin de en verimli döneminde o hisselerden çıkıp geri yurtlarına, ülkelerine dönecekler diye tahmin ediyorum ki bence bu tahmin çoğu kişide de mevcut. Ama bakalım, bir zamanı görmek lazım. Çünkü yabancının gelişi, turizmin etkisi belki doların bu çıldırmasını veya bu cari açığımızı biraz daha öteleyebilir. Çünkü enflasyonu %40 küsüre çıkardılar son Merkez Bankası raporunda. Dolar kurunu 38'e yükselttiler tahminlerini ve bu şekilde açıkladılar. Şimdi sonuç olarak 14 şirketi saydım. Bu 14 şirket kesinlikle bunlar yatırım tavsiyesi değil. Sadece buralarda bu yabancılar buralara gitmeye başladı. Bu 14 şirketin neden bu 14 şirkete gidiyorlar? Tabii ki bunlar için eğer yatırım yapan biriyseniz, hisse senedi alan biriyseniz lütfen bunlarla ilgili faaliyet raporlarını okuyun, strateji raporlarını okuyun. Çünkü aracı kurumların strateji raporları var. Finansal tablolardan anlamayabilirsiniz. Ama kesinlikle sırf yabancılar alıyor diye de buraya gitmeyin. Sadece işte borsanın bundan sonraki hikayesi işte not arttırımı kararları, işte CDS'ler, swap'lar ve yabancılar. Bu hikaye, bu borsanın hikayelerinden biri olduğu için bu videoyu ben hazırladım. Dediğim gibi bunları veriyorlar. Sadece bir bilgilendirme videosu bu. Bakın tekrar söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Çünkü benim yatırım tavsiyesi verme gibi bir yetkim, belgem yok. Onu da söyleyeyim. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece yabancılar bu şirketlere gidiyor. Bu şirketlere neden gittiğini araştırın. Faaliyet raporuna bakın, strateji raporuna bakın. Sadece artı paranızla borsaya giriyorsanız gerçekten borsa çok farklı hikayeler yazılabilecek bir yer. Ama maalesef Türkiye'deki borsanın onun yanında da çok büyük handikapları var. %97'sinin, borsanın %97'sinin 15 kişinin elinde olduğu gibi. Yani siz muhteşem bir hisse senedi alırsınız. Adamın bilançoları uçmuştur. Satışı uçmuştur, o uçmuştur, bu uçmuştur. Ama bir türlü yükselmez. Hiç alakası olmayan şekilde 10 gün tavan yapar, 7 gün tavan yapar. Sonra tak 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 düşmeye. İşte bu sistemi bozabilecek yabancı istiyorum ben aslında. Aslında bu yabancı, o yabancı mı bize zaman gösterecek. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.